E anlat bakalım, randevun nasıldı?
Yani lokanta seçimi güzeldi.
Peki sana çıkma teklif etti mi?
Ya yavaş ilerliyoruz.
Ay bırak Allah aşkına ya şu telefonu. Geldim iki sohbet edelim diye hep gözün telefonda.
Alo? Anne sen miydin? Ben birazdan arayacağım seni, meşgulüm. Bu acaba Instagram hikayeme bakmış mıdır?
Ya şöyle düşün, belki telefonunu bir yerde kaybetti. Ya da ne bileyim hani senin dayanılmaz güzelliğinin altında ezik hissetti kendini falan.
Yani tanıştığıma memnun oldum dedi.
Bunu sohbetin başında mı söyledi yoksa sonunda mı?
Ya, hatırlamıyorum ki, ne fark eder?
Çok şey fark eder. Eğer başında söylediyse sonradan fikrini değiştirmiş olabilir.
Bu hafta kuaföre gidemedim. Profilimi güncelleyeyim.
Bak hayatım, erkekler basit yaratıklardır. Hepsi senin dış görüntünle ilgilenirler. Karakterine aşık oldum lafları falan hepsi yalan.
Bak Cevdet, bir kadına pislik gibi davranacaksın. Üç günde avucunun içinde abi.
Ya Cenk, üç gündür senin verdiğin taktikler yüzünden kızı aramadım. Avucumun içinde filan da değil abi. Ya sen çok Amerikan filmi izlemişsin. Bizde bu taktikler işlemez. Kızı sürekli arayan, telefonunu karıştıran, baskı uygulayan, önemsiyormuş numarası yapan erkekler kazanır abi. Aa ya şimdi profil fotoğrafını değiştirmiş. Kesin bu arayışta. Kesin.
Böyle mutsuz olmayı bırak, cesur ol biraz. Şimdi onu arıyorsun ve bu sefer yemeğe sen onu davet ediyorsun. Giderken de çok seksi giyiniyorsun, unutma.
Tamam.
Arıyor. Ayşegül arıyor. Haklıymışsın. Bu da Amerikan filmi izlemiş.
Buyurun.
Alo, Cevdet'le görüşecektim.
Kendisi şu an meşgul.
Kendisini yemeğe davet edecektim.
Ne yaptın sen ya?
Arayacak.
E, aramıştı zaten.
Kıvransın biraz.
Oğlum şu anda ben kıvranıyorum. Ver lan şu telefonu.
Ya ben de sipariş almak için kıvranıyorum. Ne alırdınız? Almıyorsunuz.
Suratıma kapattı.
Nasıl yani?
Bildiğin kapattı.
Yuh, seninki de var ya tam öküzmüş.